1 Nisan -7 katsayısı ile haftanın ve ayın yoğun günüdür. 1 ve 3 Nisan'da zayıf fay hatlarında şiddetli depremler, olumsuz hava şartları ve kazaları, şiddet ve terör olayları olabilir. 1 Nisan'da Venüs, Satürn, Mars Kova burcunda kavuşuyor. Kova burcundaki kavuşumlar düşük katsayılı olduğundan Kova burçlarını yorup yıpratabilir. Hafta boyu bilhassa 29, 30, 31 Mart'ta Mars transiti -2 katsayısında olup Natal Güneş ve Mars'ı Kova, Koç, Boğa, İkizler, Aslan, Terazi, Akrep, Yay olanları son derece olumsuz etkileyebilir. 31 Mart ve 2 Nisan'da Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak burçları ay transitinden olumsuz etkiler alabilir. Örneğin Irak ve Suriye'de terör saldırıları olabilir. 30 Mart'ta Ay ve Neptün Balık'ta süper. 30 Mart'ta Natal Mars'ı İkizler, Yengeç, Yay, Oğlak olanlar Ay ve Neptün transitinden son derece olumlu etkiler alabilirler. Natal Mars'ı Yengeç olan İran Başkanı İbrahim Reisi ile Çin Başkanı Xi Jinping 30 Mart'ta Rusya Başkanı Putin'i Ay ve Neptün kapsamında olumlu etkileyebilirler. Finansal astroloji altın, gümüş, dolar ve Bitcoin için blockchain sitesinden veya ekrandaki kare koddan bize ulaşabilirsiniz.